Niyet kurtarır mı diyorlar. Niyetin büyük tesiri vardır esasen. Niyet seyyatı hasenata çevirir. Niyeti sayesinde insan daima ibadet eden bir kul haline gelir. Niyeti sayesinde insan ebedi cenneti kazanır ve niyeti sayesinde insan ebedi cehenneme hak kazanır. Cehenneme müstahak olur. Niyet ibadeti taatın ruhudur. Bir iksir gibidir. Niyet aynı zamanda sıfıra nispeten rakamlar nasıl ise amele nispeten öyle bir şeydir. Bütün ameller birer sıfır gibiyse şayet niyet onların yanına dikildiği zaman da canlılık kazandırır, büyür. Yüz rekat kılarsınız, niyet olursa yüz rekat birden birdenbire canlılık kazanır. Niyetiniz yok ise, bozuk ise bu yüz tane yatıp kalkma cimnastik olur. Karnımın yağı erisin diye niyetiniz bozuk ise yüz rekat boşuna meşakkate katlanmış olursunuz. Oroş tutarsınız, niyetiniz sağlam ise şayet Allah'ın şu iltifatına mazhar olursunuz. Oroç benim içindir, mükafatını ben veririm. Fakat sadece midenizin yağını eritmek için, periz için oruç tutarsanız, Efendimizin yine ifadesiyle yanınıza açlığınız, susuzluğunuz kar kalır. Hiçbir faydası yoktur. Niyet böyle müthiş bir şeydir. Niyetin ruhu da ihlastır. Öz yürekli olma. Kalpten Allah'a bağlı bulunma. Yaptığın her şeyi sadece ve sadece onun için yapma. Niyet bazen kötü şeyleri hasenata çevirdiğini daha evvelki bir soru münasebetiyle art etmiştim. Mesela sokakta dolaşma manasız bir iştir. Mesela kötü kimselerle temas kurma hadizatında bir müminin yapacağı şey değildir. Fakat mümin niyetiyle bu kötü işleri dahi hayra çevirebilir. Sokakta dolaşırken birine hakkı anlatma niyetiyle dolaşır. Müslümanlık adına güzel bir örnek olma maksadıyla dolaşır. Hatta zevcini, mesture zevcesini neyse yanında gezdirirse güzel örnek olma maksadıyla, niyetiyle bu insan abid olur, Allah'a şakir olur. İnsan açık saçık veya mücrim, günahkar kimselerle temas kurar. Niyeti bunlara hak ve hakikati anlatmak, muhtaç olduğu şeyler onlara intikal ettirmek maksad olursa şayet, niyet bu olursa bu insan cihad ediyor gibi sevap kazanır. Niyeti nefsi adına onlarla muaşeretten ibaret olursa hiçbir şey kazanamaz. Niyet burada seyyata senata çeviriyor. Niyet bozuk olursa, kalp bozuk olursa, insan harp ederken bile ölse, şehit kanlarıyla gömülse yine cehenneme gider. Falan cesaret isaretti etti diye savaşırsa, ne güzel konuştu diye söz konuşursa, ne güzel atıldı atılgan bir insan desinler diye yaparsa, halk onu der mükafatını alır, ahirette hiçbir şey alamaz. Böylece hasenatta seyyata çevrilir. Niyetin bozukluğundan böyle olur. Ama şurası muhakkak ki, hiçbir amel olmayan bir insanın niyeti kendisini kurtaramaz. Niyet kalbin Allah'ı kastı demektir. Yani kalpte Allah'ın maksud olması, matlub olması, mahbub olması demektir. Bir insanın kalbinde kastı Allah olursa o insan münharif olmaz. Başka kapıları dövmez, başka işler yapmaz. Mesela size derler ki benim niyetim sağlamdır, kalbim temizdir. Kalbi temizdir ama fakat Allah'a kullukla münasebeti yoktur. Secde etme niyetinde değildir beli kırılmamakta, boynu bükülmemektedir. Binan Binaenaleyh bu insan ne kadar benim kalbim temizdir, ne kadar niyetim sağlamdır, ne kadar Allah'a müteveccihim dese de doğru değildir. Hilaf-ı vaki beyanda bulunuyor demektir. Çünkü kalpte kast olsa insan kast ettiği istikamette olur. Sabah ben işime gideceğim, kalbimdeki şey şudur, işime gitmek, işimi yapmak. Kalbimdeki şey budur. Gitmezsem o niyetin hiçbir faydası yoktur. Yani niyet amele mukarin olursa faydası vardır. Bir işe mukarin olursa faydası vardır. Verasında bir amel olacak, iş olacak. Yani sıfır dahi olsa bir şey olacak, niyeti başına koyacaksın, canlılık kazanacak. Yoksa mütemadiyen rakamı koysan oraya hiç hiçbir şey ifade etmeyecektir o da, kendi kendine. Evet, bu niyet mevzunda da daha evvel bir münasebetle bir şeyler arz ettiğim için, bu kadarlıkla iktifa edeceğim. Uzatmayalım diğer şeylere geçelim.